Sayın seyirciler, dolandırıcılar her geçen gün yeni bir yöntemle karşımıza çıkıyor. Sanal paranın yaygınlaşmasıyla yeni adresleri kripto para piyasası. Çünkü henüz bu sektörde tam anlamıyla sağlam bir yasal zemin yok. Hal böyle olunca onlara da gün doğuyor. Bakın son yöntemleri ne?
Dolandırıcıların artık yeni hedefi kripto para piyasası.
Yasal boşluklar, kuralların tam anlamıyla konulmaması iştahlarını kabartıyor. Milyonlarca liralık vurgun yapan dolandırıcıların yeni adresi kripto para piyasası.
Hedef olarak orayı seçmiş durumdalar. Çok ciddi bir para dönüşü söz konusu. Dolayısıyla burada kendilerine piyasadan para çıkartmaya çalışıyorlar. 45 milyon dolar, 50 milyon dolar gibi ciddi rakamların burada döndüğünü görüyoruz.
Sanal olan hiçbir şeye elle tuttuğum, gözümle görmediğim hiçbir şeye inanmam. Kimseye de tavsiye etmem nacizane.
Soyguncuların yeni gözdesi kripto para piyasası olduğu, kuralların tam konulmadığı ve yasal boşluğun bulunduğu piyasada dolandırıcılar adeta cirit atıyor.
Karanlık bir yer, netlik, güven göremiyorum. O yüzden yatıramam.
Dolandırıcılık, izinsiz giriş ve sistemin çökmesi. Bu gibi nedenlerle sanal para piyasasında bugüne kadar 45 milyar dolar buhar oldu. Üstelik hackerların kurduğu köprülerle kayıplar her geçen gün biraz daha artıyor.
Biraz duruldu. İnsanlar böyle işte biraz değer kaybedince çok çekilen oldu ama gene ileride biraz yükselince gene herkes girer diye düşünüyorum.
5000 koydum, şu kadar kazanmış diyor. Kar kârdır diyor. Ne olacak ki? Giderse gitsin. O kadar para gelecek diye düşünüyorlar <laughs> bence.
Her kripto para biriminin kendine özgü bir ağı ve ekosistemi vardır. Dolayısıyla bir ağ üzerinden başka bir ağa geçiş yapabilmek ve o kripto para birimine sahip olabilmek için burada bir aracı, yani bir köprüye ihtiyacınız vardır.
Dolandırıcılar kurdukları sahte ağ sistemiyle birlikte vatandaşların cüzdan bilgilerini ele geçiriyorlar. Ardından o hesaptaki paraları kendi hesaplarına aktarıyorlar.
Varını yoğunu kaybedebiliyor. Ellerindeki bütün para buhar oluyor. Tamamen akış siber dolandırıcılara geçmiş oluyor.
Kolay yoldan para kazanmak isteyenler kripto para piyasasına yöneliyor. Sitelere üye olmalarıyla dolandırıcılar da harekete geçiyor. Hesabı boşaltılan yatırımcılar tüm birikimini kaybediyor.
Benim de kuzenim var. O da batmıştı en son. Öyle. <laughs>
Zaten dolandırılanların geneli genelde kolay para kazanmaya çalışan insan. Cebinde iki kuruş var. Almış gidiyor oraya gömüyor. Niye? Aman çalışmayayım. Aman çalışmayayım diyen adam da dolandırılsın.